Kırşehir Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanlığı yapan İhsan Yeşilli hayatını kaybetti. Eski Başkan Yeşilli, ölümüyle sevenlerini yasa boğdu. bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen yedi ve bin dokuz yüz seksen dokuz, bin dokuz yüz doksan beş tarihleri arasında yirmi beş yıla yakın bir süre Kırşehir Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanlığı yapan değerli büyüğümüz İhsan Yeşilli'yi kaybetmenin acısını yaşıyoruz. İhsan Yeşilli, genç hayatında başladığı ticari hayatta çalışkanlığı, yenilikçiliği, müteşebbis ruhu ve vizyonerliği ile ilimizde büyük başarılara imza atmış ve hepimiz için önemli bir rol model olmuştur. Değerli büyüğümüz İhsan Yeşilli'nin ani ölümü hepimizi derin bir üzüntüye boğmuştur. A H İ Televizyonu ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, ailesine sabrı cemil ve camiamıza başsağlığı dileriz.
Kızım ben otuz bir yılında merkeze bağlı Yeşilli köyünde doğdum. Babam köy hayatı, çiftçilik, fakirlik yaşıyordu. Ben yedi yaşından itibaren e, tarlalarda babama yardım ediyordum. E, köyde de küçük bir bakkal dükkanımız vardı babamın açtığı. Öğleden sonra babamın oğlu yazarlığı yoktu. Ben de yoktu yıllarda. Dükkana gelip babama yardım ediyorduk. Böyle uzun yıllar geçti. Yokluk, kıtlık. Yani bin dokuz yüz kırk yılında Sıkılı Küçükoba'ya okul açıldı. Köyde okul yoktu. Biz dört çocuk bizim köyümüzden o okula yazıldık. Fakat çok kötü şartlar var. Kış çok sert. Hiç yol yok. Amcam da köyün imamıydı. Onun da oğlu gidiyor okula. O ayağına bir gön çarık giyerdi. Fakat ben okuyamadım yani. Babamın mal imkanı yoktu. Çok hevesim olmasına rağmen imkan yoktu. Okuyamadım. Çocuklarımı okuttum. Dört tanesi mühendis oldu.
Altı oğlan, üç kızım var. Hepsini iyi şartlarda okuttuk. Şimdi hepsi çok iyi iş adamı, büyük iş adamları uğraşıyorlar. Biz bu arada e, sanayici olduk, işte fabrikayı aldık. O toptan ticareti orada durdurduk. İşte sanayici olduk. Fabrikayı aldık. Fabrikamız çok demode olmuş bir fabrika. Onun dışında tabii bu arada dışarıda arz ettim. Kırşehir'de yedi tane halkacık arka arka halkacıklar kurduk. Kırşehir Meytaş Anonim Şirketi, Kırşehir Holding, Oralsan, Oral gibi gibi bu şirketleri kurduk. Hepsi halkacık. Çok ortaklı şirketler. Şirketlerde hem ortağı, en büyük ortağı hem de yönetimde görevliyim. Yazıhaneme gelirim, o zaman yazım eski Buğda Pazarı'nın içinde. Yazıhaneme gelirim, evrak şurada yığılmış. Gece saat on ikiye bire kadar onları imzalarım, onları tetkik ederim. Öyle hayatım çok, bugün on sekiz saattir ayaktayım. Ama yorulmuyorum. Cenab-ı Hak da güç kuvvet veriyor. Heyecanlıyım da. Yani pek bunlardan bir ücret almadan kendi arabamda, kendi şeyimle koşuyor. Yegane gaye Kırşehir'deki insanlara iş aş verelim. Yani burada bir Kırşehir'de yok. Eskiden fabrikalar devlet kurardı. Devlet de şeyde ağırlığı olan, siyasete ağırlığı olan onların sayesinde kurulurdu.